Hepinize merhabalar. Nurun İğne Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtı pıtı ve bir o kadar da güzel olan bir iğne oyası modeli paylaşacağım. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma girerek kolaylıkla ve ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için de beğenip yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapılışına geçebiliriz. Evet hanımlar, ben modelimin ara modeli olarak fil dişi seçtim. 5 tane fil dişi yaptım aralarına. Şimdi devam ederek başlayabiliriz. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batarak burada bir tane daha böyle boşluk oluşturuyorum. Hemen yanındaki zürafama batarak aşağıya iniyorum. Buradaki boşluğu iğnemizle ayarlayabiliriz. Şimdi bu yapmış olduğum son fil dişimin yanına 4 tane zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafamı da yapıyorum. Evet hanımlar, dördüncü zürafamı yaptıktan sonra hemen yanındaki zürafamı boş bırakarak onun yanındaki zürafama batıyorum. Buraya bir tane yuva oluşturuyorum. Şöyle yuvamın boyutunu da ayarlayayım. Şu şekilde bir tane boyut yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi yuvamın içine geri dönerek batıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum.
Bu şekilde yukarı çıkıyorum. Şimdi aynı şekilde yuvamın içine batarak aşağıya iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Şimdi yine aynı şekilde yuvamın içine batarak aşağıya iniyorum. Buradaki boşluğu iğnemin ucuyla ayarlayabilirim. Tekrardan yukarı çıkıyorum. Şöyle. Şimdi aynı şekilde yuvamın içine batarak aşağıya iniyorum. Aynı şekilde buradaki boşluğa batarak yukarı çıkıyorum. Tekrardan yuvama batarak aşağıya iniyorum. Bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. 5 tane bıraktım ben toplamda. 1, 2, 3, 4, 5 tane bıraktım. Siz de 5 tane bırakabilirsiniz. İsterseniz dörtlü yapabilirsiniz. Şimdi hemen yanına 4 tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırım. Dördüncüyü de yapıyorum. Şöyle 4 tane pırpır yaptım.
Şimdi hemen yanına tekrardan 4 tane zürafa boşluk bırakıyorum. Şöyle 3 tane zürafa yaptım ve dördüncüyü de yapıyorum. Şimdi buraya tekrardan bir tane fil dişi yapmak için bir zürafa daha yapıyorum. İçine batıyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Tekrar bir daha yaptım hanımlar. Hemen yanındaki zürafaya batarak aşağıya tekrar iniyorum. Bu şekilde modelimizi devam ettirebiliriz. Şimdi modelimizin yapımına geçebiliriz. Evet hanımlar, şimdi burada yapmış olduğumuz ilk pırpırımızın içine batarak bir tane düğüm atıyorum. Şöyle bir tane düğüm attım. Şimdi buradaki ipimi de içeri katlıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle buraya bir tane pırpır yapmış oldum. Bu içeri almış olduğum ipimi de kesiyorum.
Hemen yanındaki pırpırıma batarak bir tane zürafa yapıyorum. Şimdi bütün pırpırlarıma tek tek batarak zürafa yapıyorum. Şöyle 3 tane zürafa yapmış oldum. Şimdi ters çeviriyorum. Buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Şu en son yapmış olduğum pırpırımın içine batarak bir tane daha pırpır yapıyorum. Şöyle buraya bir tane daha pırpır yapmış oldum. Şimdi buraya zürafa yapıyorum. Hemen yanındaki zürafama batarak tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Aynı şekilde bir zürafa daha yapıyorum. Şimdi tekrardan ters çeviriyorum. Burada şu en alttaki zürafama batarak bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Sonra tekrardan zürafa yapıyorum. Yine aynı şekilde zürafama devam ediyorum. Şimdi tekrar ters çeviriyorum. Tekrardan buraya şu alttaki olan zürafama, yeni yapmış olduğum değil arkadaşlar, onun altındaki zürafaya batarak bir tane pırpır daha yapıyorum.
Şöyle buraya da bir tane daha pırpır yapmış oldum. Tekrar zürafamı yapıyorum. Şimdi tekrardan ters çeviriyorum. Yine aynı alttaki zürafama batarak bir tane pırpır daha yapıyorum. Şöyle. Şimdi tekrardan zürafa yapıyorum. Bir tane zürafa yaptım. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Üçüncü zürafamı da yapıyorum. Tekrardan çeviriyorum. Yine aynı alttaki zürafama batarak bir pırpır daha yapıyorum. Şimdi tekrardan bir zürafa yapıyorum. Şimdi tekrar tersini çeviriyorum. Bir tane daha pırpır yaptım. Şimdi tekrardan zürafa yapıyorum.
Şimdi tekrar tersini çeviriyorum. Yine böyle en alttaki zürafama batarak bir tane pırpır daha yapıyorum. Ve modelimi tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi ipimi kesiyorum. Şimdi hemen buraya bir tane pırpır yapacağız. Evet arkadaşlar, ben iki renk kullandım. Biri gri, biri kahverengi olacak. O yüzden grimin tepesine kahverengi pırpır yapıyorum. Ortadaki zürafama batarak buraya bir tane düğüm attım. 3 tane eşit boylarda pırpır yapıyoruz. Şöyle üçüncü pırpırımı da tamamladım. Şimdi iplerimi kesiyorum. Pırpırlarımı da bu şekilde elimle düzeltiyorum. Şöyle şimdi ben diğer rengimi de aynı şekilde tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben diğer rengimi de tamamladım. Çok şık bir model oldu. Çeyizlerinize çok yakışacağını düşünüyorum. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bana destek olmak için de beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.